Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Merhabalar arkadaşlar, Mobil Gamer'dan ben Burak. Bugün sizlere kalemizin son hali serisini çekeceğim arkadaşlar. Şöyle seriden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bu seride inşaatçılarımız boşaldığı zaman ben bu seriyi çekeceğim. Her inşaatçı boşaldığında duvar bastığımı ve yaptığım savunmaları yükseltmelerimi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Diğer bir konu ise e, sizlere köyüm, köyümü şu anda tanıtmak istiyorum. Ne yolu izleyeceğim, bunları size, size aktaracağım. Şu anda X-Aim'in teki dörde geçti. Yeni geçti. Ee, biri de dörde geçiyor. Şu anda dört günü var. Cehennem Kule'min teki burada üçüncü seviye. Burada da üçüncü seviye oluyor arkadaşlar. Burada da yeni gelen X-Aim üçe geçiyor arkadaşlar. Tekrardan bahsedeyim. Ben bu videoyu birkaç kez çektim. Videoyu durdurdu arkadaşlar sürekli. Sıkıntı yaşadım. Ondan sizlerin önünde videoyu çekemedim yani inşaatçıyı basarken. Ondan şu anda basılmış olarak gelecek inşaatçı. Ee, sizlere e, bu konudan dolayı özür dilerim. Bir sonraki seride bu yani önünüzde e, savunmayı yükseltmeye olacak diyelim. Büyücüyü yükseltiyoruz şu anda. Bu büyücü kulesini bastım. iki adet de duvar bastım. Ben size e, izleyeceğim yolu söyleyeyim. İlk sayıları ve cehennem kuleleri bittikten sonra gördüğünüz üzere büyücülere başlayıp onları fullleyeceğim. Fullledikten sonra hava havanlara geçeceğim. Onlar da bittikten sonra hava savunmaları, Tesla, okçu, topçu olarak devam edeceğiz. Ordu kamplarımı da şuradan tekini geliştirdim. Bir inşaatçımı oraya verdim. Onlar gelişiyor arkadaşlar. Böyle e, sizlere köy incelemeleri serisi yapacağım. Bir önemli olan konumuz ise budur arkadaşlar. E, bu seriye katılmak istiyorsanız arkadaşlar yorumda e, köyünüzün bilgilerini, klan etiketinizi, köyünüzün ismini ve seviyesini atmanız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki seride bu köy inceleme serisi gelecek. Birazdan ise domuz saldırıları videosu yükleyeceğim. Çekmedim daha, onları da saldırılarını çekip atacağım arkadaşlar. Diğer bir konu ise arkadaşlar, izlenmelerimiz biraz az. Bunların yükselmesi gerek. Verdiğim emeğin karşılığını aldığımı sanmıyorum şu anda. Yani çekiyoruz ama boşa gibi bir şey. İzleyenler oluyor, onlara teşekkür ediyorum. Yorum yapabilirsiniz. Her türlü soruları açığız arkadaşlar. Yani ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.